Selamun Aleyküm. Bu videomuz andız tesbihi yapan kardeşlerimiz için profesyonel olarak ya da hobi amaçlı andız çekirdeklerinden tesbih yapmak isteyen e, kardeşlerimiz için, ustalarımız için e, andız çekirdekleri hazırladık. Gayet güzel. Bunlar en iri olanlar. Ee, isteyen kardeşlerimiz için öyle iri tesbihlik andız çekirdekleri. İsteyen kardeşlerimiz için daha küçük ebatlarda andız çekirdeklerimiz mevcuttur. Ülkemizin her bölgesinde, her noktasında andız çekirdeğine ihtiyaç olan kardeşlerimiz olursa telefonla bize ulaşıp bu çekirdeklerden isteyebilirler. Ee, kargo ile ülkemizin her noktasına gönderim yapmaktayız. Çekirdeklerimiz çok güzel, kırığı, çürüğü yok. Bugüne kadar yüzlerce ustamıza gönderdik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Alanlar hep memnun oldular. Ee, ve tekrar tekrar sipariş verdiler bize. Biz de onlardan e, memnun ve mutluyuz. Gönderdiğimiz çekirdeklerden e, tesbih yapıp bize de hediye olarak gönderenler oldu. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'tayız. İsteyen kardeşlerimiz için çekirdeklerimiz hazır. Evet, şöyle. Bu da yeşil andızdan, yani ham andızdan topladığımız çekirdeklerden kendimiz çıkardık. Böyle hobi amaçlı. Çekirdeği bu da andız nedir diyenlerimiz için de şöyle gösterelim. Evet, bu da andız kozalaklarımız. Merak eden kardeşlerimiz için andız tesbihine ve andız çekirdeklerine dair hiçbir şey kalmasın. Bir başka şey daha gösterelim yine.
Bazı kardeşlerimiz bize soruyorlar ya bu merik andız nedir diye. İşte bunlar da henüz kabukları olgunlaşmamış ham, yani yeşil andız. Bunları kabuklarını soyduğumuz zaman işte bu şekilde oluyorlar. Ancak olgunlaşmış andız kozalaklarını, kabuklarını çıkardığımız zaman da böyle güzel tesbihlik andız çekirdeklerimiz hazır hale geliyor. Ee, ister böyle olgun olsun, bu şekilde olgunlaşmış andızlarımız, andız kozalaklarımız olsun. İster böyle yeşil ham merik andız olsun. Bunları bu şekilde çekirdeklerinden ayırmak e, bir hayli zor, güç. E, yani düşünün bir kilo, şöyle bir kilo andız, şunlar birer kiloluk paketler arkadaşlar. Kardeşler, bunlar e, birer kiloluk andız çekirdekleri. Bu bir kilo, bir kilo bunun içerisinde e, toplam beş yüz adetten fazla, altı yüz bazen yedi yüz gibi e, çekirdek var. Tabi otuz üçlü, doksan dokuzlu ya da on yedili, yirmili süs tesbihi, namaz tesbihi vesaire yapmak isterseniz altı yüz yedi yüz adet çekirdekten kaç tane tesbih çıktığını siz hesaplayabilirsiniz. Biz işte şöyle gördüğünüz gibi bir kilogram e, paketler halinde tesbihçi, tesbih yapan tesbih ustalarımızın tornada ya da elde işlemek üzere hazır hale getirdik. E, şimdiden bütün ustalarımıza bereketli bol satışlar diliyoruz. Ee, andız tespihi için ilk defa andız çekirdeğini merak edenler, dostlarımız, kardeşlerimiz ve usta adaylarımız için ya da ustalarımız için bu videoyu hazırladık. İnşallah beğenirsiniz. Ee, andıza dair çok şey paylaşıyoruz. İşte hem e, merik andız, şu yeşil olanlar, hem de olgunlaşmış E, andız kozalaklarından elde edilen e, çekirdekler değerli ustalarımızın e, maharetli ellerinde güzel tespihlere dönüşmek üzere hazır. Tüm ustalarımıza bol bereketli satışlar diliyoruz. E, andız tespihi ve diğer tespihi de merak eden kardeşlerimiz de e, onlar için de bir tanıtım oldu. Gidip andız tespihi alanlar, ya bu andız tespihi nedir, bunun ham maddesi nedir, nasıl yapılıyor, neyden yapılıyor, bunun kozalakları nasıldır diye merak eden dostlarımız, kardeşlerimiz için de bu videoyu hazırladık. Tekrardan herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar, ee, bol bereketli satışlar, alışverişler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyoruz.